Hoş geldin Siraç.
Hoş bulduk Pelin.
Gelsene içeri.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Siraç ben.
Ee, Siraç, hoş geldin. Ben de Semra, Pelin'in annesiyim.
Efendim size layık değil ama...
Çok naziksin. Teşekkür ederim. Ben bu güzel çiçekleri koyacak bir vazo bulayım hemen. Siz geçin, geliyorum.
Paltonu alayım mı? Elbisen çok yakışmış. Nasılsın?
Vallahi Pelin, kalbim ağzımdan fırlamazsa iyiyim.
Sen otur, ben geliyorum şimdi. Bunu asıp geleceğim. Nasıl buldun Siraç'ı?
Vallahi az bile anlatmışsın kızım. Nasıl da yakışıklı, saygılı, kibar, efendi bir çocuk bu böyle.
Dedim ya, o çok... O çok farklı biri. Etrafındaki hiç kimseye benzemiyor.
Kızım, biz geçelim sofraya istersen. Babanın yine saatinde geleceği yok anlaşılan.
Efendim acelesi yok. İsterseniz bekleyebiliriz de.
Lütfen sen üzerine alınma Siraç. Bu aralar çok yoğun da. Yine son dakikada acil bir işi çıkmıştır kesin. Biz geçelim. Hadi kızım.
Çok güzel olmuş efendim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ama ben yapmadım ki, hepsini Pelin yaptı.
Öyle mi? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Enfes.
<laughs> Hayır, ölmeden senin sayende Pelin'in mutfağa girip yemek pişirdiğini gördüm ya.
Aşk olsun anne ya.
Oo, bakıyorum sofralar kurulmuş. Kızımın işteki başarısını benimle kutlamamasına neden olan o çok değerli misafirimiz gelmiş. Sohbetler ediliyor, kahkahalar atılıyor. Evin babası yemeğe beklenmeden yemekler yeniyor. Geciktiğim için kusura bakma delikanlı. Tarık.
Siraç efendim.
Evet evet, adını çok duydum. Şu meşhur Siraç sensin demek. Nerelisin Siraç?
Ağrılıyım efendim.
Ne iş yapıyorsun?
Ben bir kahvede çalışıyorum.
Getir götür işleri mi?
Baba.
Yok Pelin. Önemli değil. Evet efendim. Genelde işletmesiyle uğraşıyorum ama... yani iş başa düşünce onları da yapıyorum tabii ki.
Baban ne iş yapıyor?
Tarık, yeter artık. Bırak da çocuk yemeğini yesin.
Ya yesin tabii. Ya biraz sohbet de mi etmeyelim? Ya kızımız eve boyfriendini getirmiş.
Anne biz yemekten sonra arkadaşlarla kulübe gideceğiz. Biraz gecikebilirim.
Tamam kızım, gidin.
Daha önce karşılaşmış mıydık seninle?
Evet efendim. Ben ofise gelmiştim, siz çıkıyordunuz. Aceleniz vardı.
Ha, hatırladım. Ya ben o gün seni çiçekçi zannettim. Yani bugün böyle şık, bakımlı görünce birden hatırlayamadım.
Beni ağırladınız, zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Müsaadenizle. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Size de iyi akşamlar efendim.
Sana inanamıyorum baba. İnanamıyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz efendim. İyi eğlenceler.
Siraç. Ya babam adına ben gerçekten çok özür dilerim. Normalde hiç öyle biri değildir.
Tamam Pelin. Üzülme sen.
Ama arkadaşlarımı çok seveceksin. Hepsi çok iyidirler. Sen de kafanı dağıtmış olursun biraz. Hep beraber güzel güzel eğleniriz. Hadi. Hadi.